İyi bir kahvenin gün içinde çözemeyeceği sorun yok. Esperantos, Kolombiya'nın özenle seçilmiş dünyaca ünlü çekirdeklerini sizlere ulaştırıyor. Ben de yumuşak içim sevdiğim için Esperantos No yediyi tercih ediyorum. Esperantos'la tanıştıktan sonra başka bir kahve canınız çekmeyecek. Siz de Esperantos'la tanışmak istiyorsanız aşağıda sabitlenmiş olan linkten sipariş verebilirsiniz. Ayrıca VOLE yüz koduyla sepette yüz T L indirim var.
Esperantos, yeni nesil premium kahve.
Paraşütten e-fatura zorunluluğuna özel kaçırılmayacak fırsat. Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından küçük esnaf dahil pek çok KOBİ'ye e-faturaya geçiş zorunlu hale geldi. Son gün ise otuz Haziran. Paraşüt'ün uygun fiyatlı teklifi ile işletmeler son güne kalmadan e-faturaya geçiyor, anında e-fatura düzenlemeye başlıyor. Haliyle yüz binlerce mutlu işletme iyi ki Paraşüt var diyor. Paraşüt kolay kullanımı, uzman desteği ve mali müşavir onaylı hizmetiyle işletmelerin tüm süreçlerini kolaylaştırıyor. Bütçe dostu e-faturaya geçiş fırsatıyla Paraşüt ücretsiz e-faturaya geçiş danışmanlığı ve yüz yirmi e-kontürü hediye ediyor. Hesaplı kontür fiyatlarıyla işletmeleri kağıt masrafından kurtarıyor. Paraşüt'e açıklama kısmındaki linkten hemen katılarak iyi ki Paraşüt var diyenlerin arasına katılın.
Esperantos'un sunduğu Burası Sami Yen'e hoş geldiniz. Öncelikle her şeyden önce on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı bütün Türkiye'nin kutluyoruz. Atatürk'ün izinde olmaya devam edeceğiz. Atatürk'ün inkılaplarını, ilkelerini benimsemeye devam edeceğiz. Ve bu şekilde programımıza da güzel bir açılış yapmak istedik on dokuz Mayıs'la ilgili. Beklenen son Galatasaray şampiyon beş yıldız. Artık Galatasaray'ın biz de e, bir takım sürprizler yapacaktık ama maalesef kargo engeline takıldık.
Yetişmedi.
E, on dokuz Mayıs'ı hesap etmedik.
Profesyonel dünyanın beklenmedik bariyerleri.
<laughs> Etmedik, barikat engellerine takıldık.
<laughs>
Evet, öyle bir barikat engeline takılma durumumuz oldu. Haftaya inşallah yapacağız. E, zaten daha lig devam ediyor.
Zaman var.
Kutlamalar da devam edecek.
Tabii.
Zaman var. Ee, bize bu zamanı tanıyan Jose Mourinho'ya da buradan <laughs> teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Yani son üç yılın en kolay şampiyonluğu oldu bence Galatasaray adına.
Doğru.
En rahat şampiyonluğu oldu.
Son anlamında öyle oldu abi. Yani kırılma anından sonrası çok kolay oldu Galatasaray için gerçekten.
Ben öyle düşünmüyorum. Genel olarak daha kolay olduğunu düşünüyorum. Mesela Jesus ve İsmail Kartal şampiyonlukları zaten Jesus çok uzun süre önde götürdü. beş puan fark vardı Dünya Kupası'na giderken.
Doğru.
Evet, doğru.
Ee, e, İsmail Hoca'nın takımı hiç bırakmadı. Geldi bir de son maçta şeyde yendi. Sondan bir önceki maçta stadında.
Evet. Geriden gelmedi hiç Galatasaray.
Evet.
Fenerbahçe hiç öne geçmedi zaten.
Jesus ve Mourinho'nun mağlubiyetleri çok benzer oldu. Derbi kaybetmeleri, iki derbileri de, yani derbilerde çok sürklase olmaları, kırılmaları, işte İstanbulspor üç üç, Kayseri üç üç gibi Anadolu takımlarına, Ümraniye üç üç, Anadolu takımlarına şey.
Evet. Evet. Ama Jesus'un takımının korku veren tarafları vardı oyun olarak mesela.
Ben zaten Jesus'un çok daha iyi teknik direktörlük yaptığını düşünüyorum.
Ben de. Mourinho'nun öyle bir korku veren durumu Galatasaray'dan kaynaklı bir dönem oldu.
Hı hı.
Evet.
Ama Fenerbahçe'den kaynaklı olmadı.
Galatasaray'dan kaynaklı oldu daha çok.
Evet evet aynen
Evet.
Evet, doğru.
Galatasaray kendi şeyini, kendi kendini frenledi bir dönem.
Aynen, aynen.
Ve o yüzden zaten Galatasaray toparladığı anda fark açıldı.
Tabii, tabii. Doğru.
Yani hiç hani Fenerbahçe'yle değil, kendiyle rekabet etti Galatasaray aslında sezon içinde.
Doğru.
Ve belki de Mayıs ayında bu kadar güçlü giren çok az takım vardır. Şampiyon takımları da dahil et. Ya ben dün mesela maçın istatistiklerine baktım. Ya lig niye bitti kardeşim dedim yani. Daha bir, bir, bir ay daha devam etseydi, bir iki ay daha devam etseydi. Yani takım tam en top seviyesine
Evet.
İnanılmaz.
Mayıs'ta lig bitti yani.
Ve geçen senelerden en büyük farkı o bence. Hep geçen seneler neyi konuşuyorduk?
Evet.
Önemli olan skor bu haftalarda, oyun değil.
Evet. Tam tersi oldu onun.
Şimdi tam tersi abi.
Tam tersi oldu. Hakikaten tam tersi oldu.
Hem oyun hem skor geldi bu defa. Bambaşka bir şey oldu.
Bak ben mesela Kayseri küçümsenir falan, düşme potasından yeni çıktılar vesaire ama bu son on on iki haftanın lig üçüncüsü bu Kayseri. Ve söylüyorum ya, Kartal, Mehdi Burabi, Ali Karimi orta üçlüsüne bu maçtaki kadar yüzde yüz hakimiyet kuran başka bir takım olmadı. Ama Torreira, Lemina ve Sara öyle bir üstünlük kurdular ki o üçlüye.
Evet.
Ya onların ikisinin olmadığı Fenerbahçe maçı üç üç bitti zaten.
Ki öyle üst viteste olduğunu da düşünmüyorum Galatasaray'ın dünkü maçta.
Kartal'la Mehdi'nin olmadığı.
Ona rağmen yani.
Tabii tabii. Yani eğlenerek de oynadılar. Ama böyle bir...
Şey çok iyi oynadı yalnız. İkinci yarının başını çok iyi oynadı Galatasaray bence.
Evet.
Hı hı.
İkinci yarı başladıktan sonra ilk yarı mükemmel değildi.
Evet.
Pozisyon da verdi bir tane Ramazan'a.
Evet.
Orada içeride sanki bir sopa yenmiş gibi hissettim ben abi.
Evet.
Çıkarken çünkü çok daha ciddi çıktılar yani.
Maça çıkıyoruz. Kupa finali nedir bu
Aynen aynen. <laughs>
Zaten Mus-
halimiz?
Evet, biraz öyle bir durum olmuş.
Muslera, Davinson bir kere çıktı ya, rakip şeye kadar, yaya kadar gitti, düştü sonra top
Evet.
Ne?
kayboldu. Muslera hemen fırçaladı zaten.
Evet.
Evet.
Muslera'dan korkuyorlar tabii şey olarak. Davinson bile şey yapıyor yani. Tabii Muslera Barış'a bağırdığı kadar bağırmadı Davinson'a ama gene de bağırıyor hepsine.
<laughs> Aynen.
Muslera'nın ama soyunma odasındaki ağırlığı çok acayip.
Çok.
Tabii.
Takım üzerindeki ağırlığı çok acayip.
Öyle.
Çok çok.
Öyle.
Yani şimdi orada onda konuşuruz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Sezonun enlerini seçeceğiz. Ee, genel şampiyonluk değerlendirmelerimizi yapacağız. Bunları da hatırlatalım. Şimdiden beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Ayrıca VOLE'de bizim sevgili editörlerimizden ve artık yeni yorumcularımızdan da diyeyim Uğur Sever çok güzel bir şampiyonluk bandı yazdı.
Evet.
Onu da izlemenizi mutlaka tavsiye ediyorum VOLE'de.
Mutlaka önerelim.
Ee, yirmi beşinci şampiyonluğun hikayesi Galatasaray adına. Kendisi kaleme aldı, kendisi seslendirdi. O da çok güzel bir içerik oldu. Onu da mutlaka izlemenizi şiddetle tavsiye ediyorum diyelim ve biz sohbetimize kaldığımız yerden devam edelim.
Kayseri maçıyla yani çok konuşmayız da özellikle dikkatimi çeken bir şey.
Ama konuşasın da geliyor işte, değil mi?
Evet.
Yani oyun çok güzel abi.
Çok güzel final çünkü. Çok güzel final.
Evet.
Yani
Evet.
Haksızlık etmek istemiyorum yani.
evet.
Çok güzel oynamışlar son maçı. En dikkatimi çeken istatistik dünkü maçta. Rakip ceza sahasında en çok topla buluşanlar Osimhen ve Barış, onlar doğal zaten. Olayı o yani.
Evet.
Kaleyi yıkmaya koşuyorlar. Son üçüncü Şalay, dördüncü Eren. Sağ bekle sol bek.
Sol bek müthiş.
Biri altı kez, biri dört kez rakip ceza sahasında topla buluşuyor. Yani ben mesela Fenerbahçe'yi çok böyle Kıskandığım veya beğendiğim dönem hiç olmamıştır belki ama bir dönem var. Ersun Yanal döneminde. Caner ve Gökhan Gönül'ün Mehmet Topal içeri girip Caner ve Gökhan Gönül'ün full hücumda çıkması.
Doğru.
Zaten Caner on dört asist mi ne yapmıştı?
Evet.
Aynen, aynen.
Gol falan öyle bir istatistikle o kariyer sezonunu yapmıştı. Topal üçlüyordu. O iki bek. Benim futbolda en sevdiğim şeylerden biri abi bindiren bek görmek. Yani Hakan Ünsal'ı izleyerek büyümüş olduğumuz için şimdi
Doğru.
Doğru.
Eren'in oradan bindirmesi, Şalay'ın buradan bindirmesi falan.
Fatih Akyel de mesela yani o.
Tabii ki bunu Lemina sağlıyor. Lemina geri, Lemina çok akıllıca ve pozisyon alarak sen dün canlı yayında da söyledin.
Sürekli yerlerine geçiyor.
Yani belki gençliğindeki ilk geldiği dönemki kadar canlı değil ama bu, bu sefer çok daha akıllı oynuyor.
Doğru.
Ve o çok doğru yerlerde durarak stoperleri üçleyerek bekleri çok özgürleştiriyor. Beklerin bu kadar bindirmesi çok güzel bir oyun keyfi veriyor. Geçen sene mesela İsmail Hoca da onu iyi yapmıştı. İsmail Kartal'ın Fenerbahçe'si de Mourinho'dan o yüzden daha iyi ayrılıyordu. Ferdi'yi sürekli gönderiyordu. Öbür taraftan Osayi çok daha iyiydi falan.
Doğru.
Yani iki bekin birden bindirdiği takımları izlemek çok keyifli. Büyük takımları. Bizim ligimizin hala bence şeyi ne derler?
Bug'ı.
Bug'larından biri bu. Yani iki beki birden oraya göndermek. Avrupa'da tabii ki bir bek üçlü olsun. Abidal'in daha Pep Guardiola'nın yirmi sene önce yaptığı Abidal'i üçlü yap. Ne bileyim oyun kurucu bek yap falan. Avrupa'da bunlar hala tutar ama bizim ligdeki büyük takım küçük takım farkına en güzel iki beki birden göndermek gidiyor.
Doğru.
Or- orta sahadan çek.
Şimdi Arsenal mesela Timber kullanıyor. Ben White kullanıyor falan. Stoper aslında bunlar yani.
Oyun kurduruyordu Zinchenko'ya falan başka modelleri.
Evet. E,
Ya beklere çok fazla görev yüklüyorlar. Ama bence bizim lig gibi skalanın çok olduğu, Anadolu takımıyla dev takım arasında çok kalite farkı olduğunda en güzeli ikisini birden gönderip orta sahadan desteği çekmek.
Doğru.
özellikle iç sahada görsellik olarak da çok güzel futbol namına.
Evet.
Ee, çok da bu programda aslında artık konuşmak istemiyorum Jose Mourinho'yu.
Evet.
Ee, şimdi çok tabii ki teknik direktörler arası rekabet gördük falan da. E, ya Jose Mourinho kötü insan ve ben başarılı olabileceğini düşünmüyorum böyle bir zihniyetle. Ben artık buna kanaat getirdim. Yani yalancılık var. Fiziksel saldırı var. Yani bunlar kötülük emareleri abi. Yani bu kötü insan abi Jose Mourinho.
Doğru.
Ve bu niyetle de bir insanın başarılı olabileceğini düşünmüyorum. O yüzden hani artık çok üstüne de yorum yapacak bir durumum yok.
Ya bir de mesela ya söylenmez yani bu haftanın gündemi değil falan belki ama dün Fenerbahçe maçının özetini izledim. Abi verilmeyen bir penaltı var Eyüp için. Mert Müldür adamın üzerine yattı ya. Ve devam etti yani.
Gördüm pozisyonu.
Mesela yani hep rakibin için olduğu, yani hep senin aleyhine olan rakibine konuşup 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 da bu kadar bize de bu oldu dememek. Yani hala dünkü maçtan sonra hala işte ya adam üstüne yatmış Mert Müldür, penaltı çalınmamış, kazanmışsın mesela dün akşamki maçı. Hala diyorsun ki işte burası beklediğimden çok daha güçlüydü falan. Yani ne olmasını bekliyordun yani daha? Yani bilmiyorum yani dün o pozisyonu da görüp de verilmeyen o, yani o penaltıyı verilmemesini görüp de Hala deyip de hani çok güçlüymüş burası falan. Yani çok uçuk yani.
Dediğim gibi ben kötü insan olduğunu düşünüyorum. Bak bunu kimse için söylemem. Ee, ama ben kötü bir insan yani Jose Mourinho. Hani bu futbol rekabetinden bağımsız bir şey bunun yaptığı. Yani hala dün muhabir azarlıyor soru kaliteniz falan filan. Ya sen kimsin ya? Sen iletişimci misin baba? Nereden biliyorsun o adamın kaliteli soru sorup sormadığını? Nereden anlıyorsun? Senin mesleğin değil ki o.
Evet.
Sen kimsin abi herkesi azarlıyorsun?
Ki mesleğinde de bu sene müthiş başarısızsın yani.
Kimsin yani?
Hani sana mı kaldı yani?
E, yıllardır başarısız abi zaten. Üf. Başarılı olsa Süper Lig'de ne işi var yani?
Evet. Yani zaten en başta Fenerbahçelilerin sorgulaması gerekiyor yani. Mourinho'nun bu seneki performansını, genel e, yaptığı yorumları, Galatasaray'la alakalı söylediklerini, Fenerbahçe'yle alakalı söylediklerini kendileri yorumlaması gerekiyor. Galatasaray'da böyle bir teknik direktörün yarım yıl bile barınması bence çok çok zor olurdu yani.
Kesinlikle katılıyorum buna da.
Ee, ama yani bu sene özelinde taraftarın da çok hakikaten hakkı, hakkı verilmesi gerekiyor. Ya bütün maçları full oynadı abi Galatasaray.
Abi evet ya. Her maçı full oynadı ya Galatasaray.
Evet.
Boş koltuk görmedik kupa maçları haricinde şeydeki e, o da grup aşamasındaki kupa maçları hariç geri kalan deplasmanda oynadı zaten Galatasaray.
Hiç.
Dün açık dün açıklamalarda benim hepsine baktım sonra en dikkatimi çeken şey Morata'nın söylediği, Sara'nın söylediği ikisinin.
<laughs>
Morata diyor ki yani sadece statta değil diyor. Restorana gittiğin zaman orada da çok özel ilgi alaka.
Evet.
Evet tabii.
Dışarı çıktığın zaman her yerde özel ilgi alaka var. Sara da diyor ki kariyerimde en mutlu olduğum, aslında en çok eleştirildiği aynı zamanda son on beş maçı ve yani Norwich'te sonuçta oranın bir numarası, kralı.
Tabii. Tabii.
Ama yine de bence biz bunu içinde olduğumuz için bazen resmin içinde olduğun zaman resmin ne kadar güzel olduğunu anlayamıyorsun. Dışarı çıkıp bakman lazım. Biz yirmi beş milyon taraftarın olduğunu bu takımın, elli bin taraftarın her maç stadı doldurduğunu falan ıskalıyoruz abi. Yani Bayern Münihlilerin bile ağzının açık kaldığı atmosfer ve verdikleri, yabancı basına verdiği açıklamalar falan.
Kingsley Coman'ın mesela.
Onlar birçok şeyi aslında anlıyor. Yani bizim aslında çok büyük bir gücümüz var. Kendimizi küçük görmememiz lazım. Bütçe desen bütçe var. Taraftar desen birçok Avrupa kulübünde olmayan taraftar var. Eskiden statlarımız yoktu. E şimdi on beş on on beş yıldır statta en üst seviyedeki haliyle stadımız da var.
Doğru.
Artık bizim geri dönmemiz lazım.
Bir şey daha ekleyeyim.
Avrupa'daki Avrupa Fatih unvanına mutlaka geri dönmemiz lazım.
Bir şey daha ekleyeyim. Özellikle iyi para kazanan insanlar için dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi.
Evet abi.
Yani ailesinin falan filan
Onu söylüyorlar zaten. Aynen.
Kesin öyle.
yaşayabileceği hayat bazında dünyanın en iyi şehirlerinden bir tanesi. Artık gerçekten aynen geri dönmesi lazım Galatasaray'ın Avrupa'ya.
Mertens ağlayarak bırakıyor falan.
Onu da konuşacağız. Ee, yani Avrupa'da ses getiren takım olmaya geri dönmesi lazım.
Evet.
Zaten Avrupa'da da e, evet artık o kaldı.
Ya helva yapmak kaldı artık yani. Hepsi var yani.
E, o hatalardan ders almak gerekiyor ama Okan Hoca'nın da yaklaşık bir aydır Avrupa'yı vurgulaması biraz e, ya Okan Hoca'nın son dönemdeki açıklamaları çok hoşuma gidiyor açık konuşmak gerekirse. Yani bütün hataların üzerine gitti, ders aldığını gösterdi.
Kesin.
Bak söylemedi. Ders aldığını gösterdi. Sahada da gösterdi. Açıklamaları çok hoşuma gidiyor Okan Hoca'nın. Mesela geçen sene şey açıklaması yapmıştı. O Taraftarı çok beklentiye sokuyor. Şampiyonluğu aldık şimdi uçakları indireceğiz gibi bir açıklama yapmıştı e, Galatasaray T V'ye verdiği röportajda.
Hı hı.
Doğru.
E, biraz daha kontrollü o konuda da. O kadar beklentiye sokmuyor taraftarı da. E, ama maçla ilgili, oyunla ilgili, Avrupa'daki elenmeyle ilgili o öz eleştiriyle yapması, yüzleşmesi, bunu hata olarak söylemesi çok net.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kaçırılan bir nokta var bir de. Bence ilk defa, hep çünkü transfer dönemlerini hatırlayın. Hep taraftar nereden kızdı Okan Hoca'ya? Sen yönetimi koruyorsun. Bak yönetim gecikiyor, hala arkasında duruyorsun ve benzeri dendi.
Geciktik dedi ilk defa.
İlk defa geciktik dedi abi.
Evet.
Biz dedi bu transferlerde gecikiyoruz. Bu bizim çok etkiliyor dedi. Avrupa performansımızı, Ocak tabii.
Ocak'ta özellikle. Devre arasında çok çok geç kaldı. Devre arası özellikle. Yaz da yani Şalay'da de sen dediğin gibi yaz transferi de geç kaldı ama özellikle Ocak.
Evet.
Yani Ocak Şubat'ın çok kötü geçmesinin sebebi erken yapsam belki toparlardın.
Ve bak Okan Hoca'nın yaptığı açıklama belki de Ultra Aslan'ın açıklamasını da tetikledi. Ultra Aslan'ın açıklaması da direkt olarak hadi kardeşim bu transfer işinde bir de aynı şeyleri yaşamayalım oldu yani.
Ne zaman oldu o transferin?
Daha yeni abi Ultra Aslan'ın açıklaması.
Yeni.
Ee, mesela hatırlar mısınız A Z maçında kaybedince Okan Hoca dedi ki bir daha böyle bu kadar kötü oynamayacağız dedi. Bence kafada şu vardı. Takımın belli bir düşüş yaşadığını görüyor. Transferlerle toparlayacağız diyor. Hakikaten oldu zaten transferlerle toparlama. Lemina, işte Şalay on bire girdi falan. Orada bence şunu düşündü. Yani toparlayacağız ama beklediğinden biraz geç oldu tabii ki ısınması. Çünkü Lemina iki ay oynamadan geldi zaten.
Evet.
Toparlaması falan. Orada A Z'den sonra bir üç dört maç daha var çok kötü oynanan. Sonra ama toparlanma başladı.
Evet.
Ama geç oldu. Onun düşündüğünden geç oldu. Biraz daha erken olsaydı o muhtemelen planlı bir şeydi zaten. Hani zaten düşeceğiz Ocak'ta. Ocak'tan sonra çıkacağız. Mart'ı buldu çıkış.
Ama oradaki hatayı söyleyeyim mi? Abi zaten fikstürler açıklandı. Biz ilk programlarımızda hem burası Sami Yen'de hem canlı yayınlarda, hatta kura çekimi yayında beraberdik seninle.
Evet.
Avrupa Ligi kura çekiminde Ocak Şubat ayının Galatasaray için sıkıntılı geçeceğini daha o gün gördük, söyledik zaten.
Evet. Aynen söyledik, doğru.
Tabii.
Haklı. Sen söyleyince hatırladım şimdi. Evet söyledik bunu. Ocak Şubat'ta çok zor geçecek dedik.
Söyledik daha. Kura çekiminde söyledik daha.
Evet.
Yani Avrupa Ligi kura çekimi canlı yayında söyledik. Şimdi durum buyken yenseydin hocam Dinamo Kiev'i. O Alkmaar eşleşmesini oynamasaydı Galatasaray bugün başka şeyler konuşuyorduk Avrupa'da.
Evet. Aynen.
Katılıyorum.
Aynen öyle.
Yani üç bir öndeydin o maçta. Yenseydin ilk sekizdeydin, yoktu Alkmaar eşleşmesi diye bir şey.
Doğru.
üç bir öndeyken bassaydın topa, bassaydın frene, oynamayacaktın o maçı işte yani. Hem o oyunu oynayayım, hem ocaktan kendimi sakınayım. Ama olmadı işte yani. Hani,
Evet, evet.
Evet.
hani bir şeyden feragat etseydi, oyundan biraz o zaman feragat etseydi. Biraz kontrollü oyundan bahsediyorum bu arada, şey değil yani kötü oyna kazan demiyorum. üç bir öndeydin ya.
Doğru.
Yani bir atıyorum beşliğe dönseydin, daha savunmacı bekler alıp falan yani bir şey yapsaydın, orta sahaya ekstra adam koysaydın, Demirbay'ı da atsaydın oyuna falan.
Doğru.
Hani bir topu tutsaydın, yoktu böyle bir tur.
Katılıyorum abi.
Ya bir de o dönem mesela puan kayıplarının olduğu dönemde, şimdi az önce dedik ya, belki de Galatasaray'ın yakın tarihinde falan da en dominant Mayıs ayı. Yani hep Mayıslar bizimdir tamam ama bu seneki ekstra Mayıslar <coughs> Galatasaray'ın şeklinde, Nisanlar'da hatta iki ay müthiş geçti.
Tabii.
Şimdi o zaman bizde mesela şimdi arkadaşlar diyor ya siz o zaman Okan Hoca gönderilsin mi gönderilmesin mi bunu konuşuyordunuz diye. Evet, hatta şunu dediğimi hatırlıyorum Alkmaar maçından sonra. Ya Okan Hoca bunu toparlayacak, düzeltecek ya da ya yaza gidecek ya da gitmese bile Tudor gibi yeni sezona zaten sakat başlayacak işler.
Evet.
Ama zaten düzeltti adam. Yani zaten Nisan Mayıs'ta bunu fazlasıyla düzeltti.
Evet.
Yani orada şunu, şunu da söylediğimi hatırlıyorum. Yani sadece geçen yıllardaki gibi Nisan Mayıs ayında yani önemli olan skor da kurtarmaz artık.
İdare etmedi. Evet.
Oyunu toparlaması lazım. Oyunu toparladı zaten.
Aynen öyle.
Oyun toparladı. Aynen öyle.
Ve gelecek için de çok umut veren durum bu. Oyunun ilk defa belki üç yılın en iyi oyununun oynanmaya başlanması.
Kesin.
Ve bunu konuştuğumuz dönemde puan farkı falan azaldı. Yani üç puan kalmıştı.
üç puan kalmıştı.
Hani şampiyonluk da gidiyor üzerinden bir şey vardı. Böyle bir oyun olmadığı için. Çok kötü oynuyordu takım yani o dönem.
Evet abi.
Hani.
Zaten herkesi endişelendiren oydu.
Evet.
Fenerbahçe puan kaybetse bile Galatasaray bu şekilde devam ederse yine de şampiyon olamaz diyorduk. Ya bunun sebebi Galatasaray'ın oynadığı oyunla alakalıydı daha çok zaten.
Evet. Galatasaray dediğim gibi ben bu sezon Galatasaray'ın Fenerbahçe'yle rekabet ettiğini düşünmüyorum saha içinde. Galatasaray bu sezon kendisiyle rekabet etti.
Kendi, evet, çok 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 haklısın.
Kendisiyle rekabet etti. Doğru.
Çok haklısın.
Ee, o yüzden şimdi ve üç sezonunda en iyi Galatasaray'ını çıkardı.
Sonunda evet.
Kendi döneminin en iyi Galatasaray'ını, en dominant Galatasaray'ını çıkardı bence.
Katılıyorum.
Evet. Ya ve bu maçta hala Osimhen en çok ikili mücadeleye falan giremiyor. Abi yani bu adama daha üç aylık olsa daha oynayacak.
Evet.
Oynar.
Yani çok...
Ben kalan iki maçta oynayacağını düşünüyorum mesela.
Ben oynamaz diyordum baştan bir ay önce falan ama şu motivasyonunu görünce <laughs> herhalde oynayacak gibi geliyor bana da.
Yani ben gol atmak isteyeceğini de düşünüyorum.
Evet. Yani doymuyor adam yani.
Ee, doymuyor, evet.
Çünkü şu final maçında da ya ben çıkayım falan demiyor. doksan dakika oyunda tut diyor onu.
Abi iki sıfır maç.
Tutmak zorunda kaldı ya.
iki sıfır maç sakatlandı ve çıkmak istemiyor abi.
Çıkmak istemiyor.
Ve ikinci yarıda hiçbir şey olmamış gibi devam etti.
doksan dakika çıkardı bir de.
Evet.
O sonradan da çıkmıyor yani. Belli ki istemiyor yani. Çıkarma beni demiştir ki o yüzden
Evet evet çıkartma
İstemiyor.
çıkarmıyordur yani.
diyor abi.
Yok, istemiyor. Ee, hani şeyden dolayı çıkarıyordu hoca, sarı karttan dolayı ama artık öyle bir risk de kalmadı.
Evet.
Yani sarı kart görsen olacak diye
Aynen.
Tabii tabii.
Evet.
komple çıkarmadı. O zaman enlere geçelim diyorum ben.
Geçelim.
Geçelim.
İyi bir kahvenin gün içinde çözemeyeceği sorun yok. Esperantos, Kolombiya'nın özenle seçilmiş dünyaca ünlü çekirdeklerini sizlere ulaştırıyor. Ben de yumuşak içim sevdiğim için Esperantos No yediyi tercih ediyorum. Esperantos'la tanıştıktan sonra başka bir kahve canınız çekmeyecek. Siz de Esperantos'la tanışmak istiyorsanız aşağıda sabitlenmiş olan linkten sipariş verebilirsiniz. Ayrıca VOLE yüz koduyla sepette yüz T L indirim var.
Esperantos, yeni nesil premium kahve.